İçeri girdi. İçeri girdi. O içeri girdi.
Ambulans çağırdınız mı?
Ben denedim ama engel oldu bana.
Dokunma babaya! Elini sürme!
Abla, abla ne olur bırak yardım et.
Mikrofonu bulaştıracak. Hayır! Dede! Gelme sakın!
Baba.
Telefonu ver. Ambulans çağırmamız lazım. Ver şunu. Acil ambulans. Beyoğlu, Fidan Sokak yirmi üç numara.
Ambulans olmaz, içeri girer adamlar. Ayakkabıyı ben temizleyemem, onu yapamam. O kadar olmaz, yapamam onu.
Ege, bana yardım et.
Yapamam onu.
Bir rahatsızlığı var mıydı?
Şekeri var, tansiyonu var zaten, kalbinde tuttu. Ben gördüm, yüzü bembeyaz oldu. Çok canı yandı ben. Gördüm canı.
Abla, abla iyi misin? Abla.
Evet de. Evlenelim İnci. Bu gülümseme evet demek mi oluyor?
Hayır.
Hayır mı diyorsun?
Hayır hayır, teklifine hayır demiyorum. Ben şimdi ne diyeyim Han?
Evet de.
Han, bir bakar mısın?
Yalçın abi.
Sizin apartman tarafına bir ambulans geldi.
Ambulans mı? Babama bir şey olmuş olmasın?
Göremedim.
Dedem.
Han Bey'i aradım. Arabası burada ama kendisi yok, bulamadım.
Göğüs ağrısıyla yere düşmüş. Yüksek tansiyonu, şekeri var.
Hanımefendi?
Dokunma!
Abla, abla iyi misin? Ne yapayım? Ha? İstiyor mu bir şey? Ne yapayım?
Ben babamla gidiyorum. Geliyor musun?
Ben, ben ablamla kalayım o zaman.
Biz gidelim. Arabanın anahtarı nerede? Ablam. Allah bilir o nerede. Taksiye binelim şuradan.
Yok, Han Bey telefonunu açmıyor.
Allah'tan Memduh Bey var. Yoksa bunların bir şey halledeceği yok.
Yardım et ya Rabbim, ne olur babama bir şey olmasın Allah'ım. Sen büyüksün ya Rabbim.